Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz paket açacağız ve arkadaşlar bugün bütün ama bütün koleksiyonlarımızı açıyorum arkadaşlar. Bütün koleksiyonları açacağım. Çünkü zaten çok az paket kaldı ve benim defterim bütün sayfaları bittiği için, yeni defterim de olmadığı için yeni koleksiyon yapamadım. Bu yüzden şimdi bütün koleksiyonları açacağım. Bu şekilde. Şimdi paketleri göstereyim. Böyle. Ve bugün pişirme koleksiyonumuzun cevaplarını vereceğim. Kalan paketler bu şekilde. O zaman kalan paketleri inceleyelim. Bugün arkadaşlar 6 tane paket açıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk pişirme koleksiyonuyla başlayalım. Evet, bir önceki videomuzda şöyle bir yumurta açmıştık. Bakalım şimdi de pişirdiğim şey neymiş? Bu şekilde açıyorum. Oy, <laughs> fırladı. Evet arkadaşlar, bu şekilde meyveli kremalı pasta pişiriyormuşuz bu şekilde. Yani meyveli pasta yazanları da kabul edeceğim. Çünkü krema zaten neredeyse her pastalarda oluyor. Çilekli ve muzlu pasta diyen olursa onları da kabul ederim arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman yapıştıralım. Şöyle. Buraya gelecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu ve bu koleksiyonumuz bitti. Eğer çizmek isterseniz bu şekilde. Şimdi Sinçan koleksiyonuyla devam edelim. Bir önceki videoda bize bu şekilde bir Sinçan çıkmıştı, çok tatlı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Böyle iki tane paket açıyoruz. İlk şunu açalım. Böyle, evet, hemen patladı. Şöyle. Bu şekilde bir Sinçan çıktı arkadaşlar. Bakalım. 6 numaraymış arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci sayfaya buraya böyle gelecek. Çok tatlı bir Sinçan. Hemen yapıştıralım. Evet, böyle bir video çekeceğim aklıma hiç gelmez. Bütün koleksiyonları bitiriyorum diye. Ama merak etmeyin. <laughs> Evet, bunu söylemedim. Yeni defter alacağım ve yeni koleksiyon videoları gelecek. Evet, şimdi bu paketimizi açalım. Son paket. Bu şekilde bir paket. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, bize bu şekilde çok tatlı böyle bir muz kostümü giymiş bir Sinçan çıktı böyle. 2 numara. Bu şekilde çok tatlı buraya gelecek. O zaman yapıştıralım. Bu arada arkadaşlar defter turu da çekeceğim.
Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle eğer çizmek isterseniz bu şekilde. Böyle. Şimdi Gudetama koleksiyonu ile devam edelim. Bir önceki videomuzda bize bu şekilde çok tatlı bir kar küresi çıkmıştı. Bakalım şimdi bu paketlerimizden ne çıkacak. Şöyle. Evet, yapışmış buraya. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu şekilde çok tatlı bir böyle Gudetama çıktı. Elinde böyle balon tutuyor. Böyle. Ve 2 numara yapıştıralım. Buraya böyle gelecek. Bir saniye dışarı taşıyacak gibi. Heh. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi devam edelim yine açmaya. 4 ve 5 numaralar kaldı. Evet, bundan bize 5 numara çıktı. Bu şekilde. Ve bize bu şekilde yatan bir Gudetama çıktı. Arkadaşlar böyle çok tatlı. Şimdi bunu da yapıştıralım. Defter turu videosu da çekeceğim. Şuraya. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi son paketimizi açıyoruz. Böyle. Evet, buradan bakalım bize ne çıkacak. Evet, son yılbaşılı şeyimize çıktı sticker'ımız. Demiştim ya hani 4 tane yılbaşılı çıkı, 4 tane yılbaşılı sticker var içinde diye. Evet. Bize bu şekilde yılbaşı yani ağaç kostümü giymiş böyle bir Gudetama çıktı böyle. Çok tatlı. Bu şekilde. Şimdi hemen bunu da yapıştıralım. 4 numara buraya. Buraya gelecek. Ve evet, son sticker'ımızı da yapıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Eğer çizmek isterseniz şöyle göstereyim. Çizmek isterseniz. Bence çok güzel oldu bu Gudetama koleksiyonu da böyle çok renkli yani böyle. Özellikle şu yılbaşı şeyleri de çok güzel duruyor. İşte çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar bütün koleksiyonlarımızı bitirmiş olduk ve yani defterimiz tam dolu şu anda, yani hiç eksik yok. Sadece paketleri yapıştıracağım arkasına. Bu kadar. Yani bir sürü şey koleksiyon var içinde. Sticker var özellikle. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada göstermeyi unutmuşum. Böyle o pastanın arkasına böyle bir kalp çizmişim.
Bu arada yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Şu an elimde gösterebileceğim bir paket kalmadığı için şöyle bunları <laughs> göstereyim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. O zaman hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bir sonraki videomuz defter turu olabilir. Haberiniz olsun. Hoşçakalın. Bay bay.